Konuşmalarını yapmak üzere eski mezunlarımızdan İbrahim ÇİFTÇİ Beyefendi kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar hocam.
Selamun Aleyküm. Selamlama konuşması. Onun için Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun. İlk kayıt ve ilk mezun arkadaşlardan olaraktan haberim olmadan çağrıldığımı belirteyim. İlk mezunları çağırmıştı Mehmet Seyit Kahraman. Allah razı olsun. Şimdi evet, Yusuf Kaplan Bey okulun dış görünüşünü, iç görünüşünün pek değişmediğini söyledi. Katılıyorum. Birinci kat bizim katımızdı. Diğer katlar yoktu. Arkamızdaki bina da yoktu. Ama 158 kişi, yanlış hatırlamıyorsam başladık. Ortaokuldan mezun olanlar 4 yıllık imam müezzin olabildiği için bir kısmı mezun oldu bıraktı. Bir kısmı da farklı sebeplerden 158 kişi 7 sene sonra 21 kişi olarak mezun olduk. 21'in hepsi de üniversiteyi kazandı. Biz İmam Hatip Okulu mezunuyuz. Okulumuzun adı lise değildi. Mezun olduktan sonra, 1975'te mezun olduktan sonra kurulan Ecevit hükümeti Erbakan koalisyonunda Erbakan hocamızın zorlamasıyla, baskısıyla İmam Hatip Lisesi olduk ve üniversite yolu açıldı. Ben Nevşehir Lisesi'nin fark derslerini vererekten üniversiteye gittim. Hemen mezun olur olmaz. Almıyorlardı. Ankara İlahiyat Fakültesine bile alınmıyorduk. Şöyle bir düşünün. İmam Hatip Okulu mezunu ilahiyata alınmıyor. Ha, bunları yaşadık. Tekrar etmemize, şöyle şöyle dememize gerek yok. Bunun yanında Allah bizlere büyük nimetler verdi. 12 Mart muhtırasında ortaokul bölümü kapatıldı. 80'de yine İmam Hatiplerle ilgili tekrar düzenlemeler yapıldı. 28 Şubat'ı biliyorsunuz. Yani sürekli uğraşıldı. Ama bir sonuç var. O da İmam Hatip camiası oluştu.
Bu camiadan şu isteğimi söyleyerekten çok fazla söz uzatmayacağım. Bu camia kendi arasında kırgınlıklara sebep olacak tavır ve hareketlerden kaçınsın. Evet, çalışma tercihimiz farklı olabilir. Usullerimiz farklı olabilir. Hizmet esastır. Siyasi görüşümüz farklı olabilir. Hizmet esastır. Ancak bakınız biraz önce vefat edenlerden bahsedildi. Ya kırgınlıklar varsa koydu gitti. Helalleşemeyiz. Lütfen camia olma özelliğimizi, İmam Hatip camiası olma özelliğimizi koruyaraktan bu meselelerden dolayı birbirimize farklı davranmayalım derim. En önemli husus budur. Ve ikinci olarak da arkadaşlar, İmam Hatip düşmanları var, karşıtları var, tavırları olanlar var. Ama biz Müslümanlar olarak İmam Hatipler aleyhine doğru bile olsa konuşmayalım. Yani işte İmam Hatiplerde öğrenci çoğaldı, içi boşaldı. Biz de öyleydik. Bizim içimiz biraz önce bahsettik. Çok mu doluydu? Buraya geldiğimizde dolduk işte. Onun dışında işte şu yönden eksik, bu yönden eksik, şöyle oluyor, İmam Hatip böyle oluyor. Bir husus var. İmam Hatip'in bir kapısından girip diğer kapısından çıkılması çok önemli. Çıkarken çok şeyi öğreniriz. Ama biz bu öğrendiklerimizi 25 yaşında, 30 yaşında, 35 yaşında uygulamaya koyarız. İmam Hatipli olduğumuzu belli ederiz. Değil mi? Eski hocalarımız çok iyi bilir. Yani biz İmam Hatip camiası olalım. Lütfen kırmayalım, dökmeyelim. Birbirimizle ilgili. Ben oldukça çok anım var. Zaman almak istemiyorum. Allah razı olsun. Gelenlerden hoş geldiniz, sefa geldiniz. Başkanımızın hizmetlerinden samimi olarak söylüyorum, memnunum. Takip ediyorum yani sitesinden yapmış olduğu çalışmaları. Kendisi danışan birisi, en önemli özelliği de bu. Danışan yolda kalmaz. Ben bu başarılarının devamını temenni ediyorum. Tüm arkadaşlarımıza özellikle teşekkür ediyorum. Bakıyorum ilk mezunlardan gelen de epey var. Allah razı olsun. Selamun Aleyküm.